Soğuk havalarda gribe karşı nasıl korunabiliriz?
Ee, güzel yüzüm en çok soğukla direkt temas ediyor. Mesela ince ceket de çıkıyor, gömlek de çıkıyor. Yahut pardösüyle çıkıyor. Yahut kazakla çıkıyor dışarıya. Ee, bir kere e, alnını, e, şakaklarını koruması gerekir. Yani direkt alın soğukla muhatap olmaması lazım. Yani burnun üst kısmı özellikle e, soğukla muhatap olmaması lazım yanların. E, o kısımlar soğuduğunda vücut direnci kırılmış oluyor. Vücudun oradaki direnci kırılmış oluyor. Oraya gelen virüs ve bakteri çok rahat gelişebiliyor. Yani soğuk ortam olduğu için vücut direnci düşmüş. E, orada kılcal damarların e, savunma sistemine etkisi iyice azalmış oluyor. Dolayısıyla riskli. E, İkincisi proteini düşük almamak gerekiyor. Hayvani proteini düşük almamak gerekiyor. E, soğukla teması iyice azaltırsa kardeşlerimiz ve proteini de yüksek alırlarsa ki, ki sebzeyle beraber almaları lazım. Normalde pek bir şey olmaz. Ama soğukla direkt temas çok tehlikeli ve aşırı yormak. İşte çarşıya gidiyor, oradan oraya gidiyor, oradan oraya gidiyor. Artık bitap oluyor, daha hala yoruluyor. Bir de soğuğa çıkıyor. E, vücudun bir dayanma gücü var. Bir de yemek de yemiyor. Hiçbir şey olmayacak zannediyor. Olur. Hastalanıyor ondan sonra. Yani çok yormamak lazım vücudu.